Merhaba arkadaşlar. Dragon City'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Hatta bana çocukça geliyor ama. Arkadaşım illa çek çek dedi. İlla şunu at bunu at dedi. Ben de oynayayım dedim. Neyse. Bir parça daha aldık bu kulenin. Böyle şimdi de oynayasım geldi. Yılbaşı diye şeyler gelmiş. Yani açasım geldi. Açtım işte. Yani bakalım neler olacak. Garip garip şeyler var. Her yer kahve yapmış. Şu Frankenstein'ı da çıkarayım. Geçen seferden kalma. Yer var mı nasıl? Hı? Ah, buraya yer açmışım. Nasıl lan? Tamam. Heh, bura boş. Heh, tamam işte Frankenstein de oldu. Hop, hayır. Ne oldu lan be? Garip bir şey. Durun. Heh, tamam. Şimdi şu altınları bir toplayalım. Daha hediye şey alalım. Arkadaşlar, burada bu oyunu çekmeyeceğim. Nasıl belki çekerim bilmiyorum. Çekebilirim de çekmeyebilirim de. Çok küçük oluyorum, istemiyorum. İstemiyorum altın toplamak. İlla mesaj gönderecek. Neyse hadi. Şunları toplayalım. Geçen sefer bir sürü efsanevim olmuştu. Bir sürü efsanevi diyorum yani. Bir sürü saf ejderham var işte. Şimdi bir savaşlar yapacağım. La dur. Kaydediyor mu? Oh lan, bir an kaydetmiyor zaten. Oyun içerisindeyken göstermiyor gıcık. O yüzden kaydediyor mu kaydetmiyor mu bilmiyorum, bazen sinir oluyor. Bazen bunun süresi var arkadaşlar. Yani demo olduğu için program para vermedim. Belki yeni bilgisayar aldığında vereceğim. Diye daha program bu bilgisayarı almak istemedim. Yeni bilgisayar alacağım. Yani oyun satın alacağım. Steam'den. Eğlenceli olacak. O yüzden şimdi böyle ücretsiz oyunlardan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Noel adası gelmiş. Oo, golem ejderha. Güzel bir şey benziyor. Bakalım. Bunun elementleri neymiş? Golem ejderhamız oldu. Hoşuma gitti. Kullanırım belki. Aha, kullan. Ne bunun elementleri? Boş ver. Toprak falandır herhalde. Bundan yaratık kazanacağız şimdi buradan. İşte.
Fetebur mu? Ya bu ejderhadan nefret ediyorum ya. Hep bir sürü var ya. Bu neymiş? 109 ne bu? Biletim ne kadar ki? Bilet mi kazanıyoruz? Bilet diye bir şey mi geldi bana? Bu ne lan? Ben bu... Püf, ya bu adayı sevmedim. Heh, tamam şimdi oldu. Kar macerası adasına hoş geldin. Bu senin haritandaki konum. Sonra gidelim. Eskilere benziyordu bu sanki. Daha güzel. Oo, şimdi savaşacağız. Şimdi bu ejderhayı mı alacağız? Aa, yenerim ben seni alacağım. Sana göz koydum. Bu ejderhayı hep istemiştim. Yardım sanaları kurtarma nasıl ediyorum? Oraya oynamak istiyorum. Nereye tıklayayım anlamadım. Yürü git. Ne diyorsun? İsmi... Oyun mu dondu, ne yaptı anlamadım ya. Heh. Tamam anladım. Bu neymiş? Üf, boş ver ya. Anladım. Buraya gel. Bu ne lan? Ne yapacağız şimdi biz böyle? He. Şimdi anladım. Bulut bayrağı vardı zaten bende. Sevmedim ben. Savaş olsun isterdim. Aa, bunu burada alabilir miyiz böyle? Aldım. Hihi. Tamam, şimdi bu neymiş? Şunu tam ekran yapalım. Evet.
Şimdi yeni bir ejderha çıkaracağım şuradan. <laughs> Ha, benim burada yeni ejderham var, onu besleyeceğim. Bonzo. Doktor Frank gerçekten bir ejderha ama boş ver. Şimdi ne yapacağım? Hareketini göster. Anam büyüdü gitti. Çok bastık gibi. Hadi bari 9 yapalım. Tipsiz oldu lan Ece. İyi, tipsiz. Çok tipsiz oldu. Tipini beğenmedim. Gel şuraya. Karıştır. Elle almaz çıksın istiyorum. Elle almaz çıksın, karıştır. Şuraya basacağım. Ya tekrar. Yine oraya basacağım. Ya sevmedim bir şey çıktı ya. Keşke buraya bassaydım. Kaydediyor mu lan? 8 dakika olmuş. Ha, ne oldu lan? Yapacak bir şey yok ya. Bir savaş yapayım. Bitireyim madem, 10 dakika sürem var. Hadi bakalım. Şuna bakalım bir. Öyle bir tipsiz bir şey. Şuradan bir elmas kazanalım biraz. Oha, 43 elması mı var? Vay be. Ay, mama. Ana. Çok ezik lan bunlar. Bunlar benim eşyalarım mı? Bunları değiştirebiliyor musun? Bu neymiş? Savaşa git. Ha tamam. Çok ezik lan bunlar. Burada benim eşyalar bebek gösteriyor lan. Bebek. Bebek değil lan bunlar. Efsanevi yok mu lan hiç? Sen gel. Dur lan bakayım. Tamam.
Sen de gel. Salla bir tane işte adam. Zaten hepsini yeneceğim kesin ya. Bu hepsini alır.